Selamünaleyküm, Yılmaz Silah'tan herkese sevgiler arkadaşlar. Evet, bugünkü misafirimiz şöyle Canik 55 Compact C100 serisinden arkadaşlar. Küçük bir silahımız. Yani gayet de hoş, güzel. Şimdi bunu YouTube'dan Murat kardeşimiz bizi görmüş, beğenmiş, sağ olsun getirdi. Şimdi bunu ne yapacağız? Üstüne Moldex titanyum kaplayacağız. Altına daha henüz karar veremedik. Bir sökeyim bakalım. Ona göre bir uyum sağlayacak bir şey yapacağız inşallah. Parçalarını Moldex yapacağız. Bütün parçalarını namlusuna varana kadar. Evet. Şimdi ufak ufak bir sökmeye başlayalım kompağımızı. Hayırlısıyla inşallah kaplar teslim ederiz. Evet, şimdi geçelim komple sökmeye. Evet, şimdi sökmeye başlayalım. Horozumuz da sağ olsun sabah sabah ötmeye başladı. Evet, önce üst sürgüyü bir sökelim. Tırnağımızdan başlayalım. Evet, tırnağımızı söktük. Şöyle. Şimdi iğne pimimizi bir sökelim. İğne emniyetimizi alalım. İğne yayımız. Evet, üst sürgümüz tamam. Şimdi bunun gez arpacığını da aynı renge boyayacağız. Şimdi şu kenarda bir dursun.
Alaçatı'da bu tane var ya.
Kabzemizi sökelim.
Ha. Yok şey küreğin alır. Sadece kürekli olan şey var ya. Bilmiyorum abi.
Evet, şimdi üst sürgüye başlayalım. Evet, şimdi emniyetimizi bir sökelim.
Bulamazsak geri gelin belki.
Şöyle.
Oldu.
Şimdi yayımızı da şeyini de aldık, topunu. Şimdi şu horozumuzu bir sökelim. Horoz emniyetimizi. Evet, şu biraz zor olacak. Şunu şuraya dayamam lazım arkadaşlar. Öncelikle şu pimi bir alalım. Çünkü orada arada pime takıldığı için pimi söktükten sonra şöyle şurası pime giriyor arkadaşlar. O yüzden öyle. Evet, horoz yayımız çıktı. Şimdi horozumuz boşa düştüğüne göre horozumuzu bir sökelim. Horozumuzu da söktük. <clears throat> Şurada şu pimi tutan küçük bir şey var arkadaşlar. Şunun içinde. Şimdi önce şunu bir sökelim. Tetiği de bir çıkaralım. Bu arada bizim horoz tavuklar galiba yumurtlamış. Öttüklerine göre. Evet. Şimdi bunun alt şarjör çıkarma aparatı CZ75'ler gibi arkadaşlar. Vidalıdır. Vidanın üstünde yay vardır. Şöyle. Şu yay böyle takılıyor. Hani sökerseniz, denk gelirseniz eğer şey yapmayın. Bir tarafta bilgi olarak kalsın. Evet, şimdi şu pimi sökeceğiz. Onu şu karga burnu alır herhalde. Ucu yeterse. Yok, yetmedi. Heh. Şimdi çıktı. Evet, şimdi bir kumlamaya geçelim. Önce bir silahımızı sökelim. Altından ne çıkacak? Çeliğin, boyanın altı nasıl? Bir de onu görelim. Evet, şimdi kumlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, boyamızı şimdilik söktük. Şöyle. Şimdi buna bir ince kumlama yapalım arkadaşlar. İyice bir altı üstü bir ortaya çıksın.
Evet, ince kumlamamızı da yaptık. Şimdi tevsiye zamanı. Evet, kumlamamızı da bitirdik. Şimdi ufak ufak tevsiyelerimize başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bugün de güzel bir hava var İstanbul'da. Maşallah dışarı cıvıl cıvıl çoluk çocuk sesleri geliyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kumlamaya geçelim. Sonra kromumuzu kaplayalım. Ufak ufak titanyumda oydu buydu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi hep beraber kumlamaya geçelim tekrar.
Evet arkadaşlar. Tavsiye yaptık. İnce kumlamamızı kumladık. Şöyle bir ışığa çıkalım. Şimdi bunu güzelce bir havayla kumunu temizleyelim. Sonra kromumuzu kaplayalım. Evet arkadaşlar, kromumuzu kapladık. Şimdi kapı kameramıza bir alalım. Ufak ufak silahımızı toplamaya başlayalım. Evet, şimdi yavaş yavaş başlayalım. Önce şu tırnağımızı bir takalım. Ondan sonra sıra geldi iğnemize. Şöyle iğne emniyetimizi önce bir oturtturalım. Evet, namlumuzu takalım. Ama önce bir yağlayalım. İcra yay mini. Tamam. Şimdi şarjör çıkarma. Sonra yayımızı takalım.
Evet, sıra geldi tetiğimize. Tetik yayımız. Evet. Şimdi gelelim parçamızı takmaya. Evet, şimdi bir de yağlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi geldik. Üst sürgüyü takalım. Şimdi kabzelerini ahşap kabze yapacağız ama şimdi bunu takalım. Çünkü şu anda bunu muhtemelen bayramda izleyeceksiniz. Bugün bayramdan 2 gün önce, bayramdan sonra değiştireceğiz. Onun fotoğrafını da Instagram adresime atacağım arkadaşlar. Evet, şimdi bir de atışımıza gidelim. Bir atışımızı yapalım. Şöyle şarjörlerimizi de yaptık.
Evet, şimdi önce bir atışımızı yapalım. Ondan sonra da hayırlısıyla teslim edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silahımızı bitirdik. Canik 55 C100 kompak. Nasipse müşterimiz şimdi burada bekliyor. Kameraya çıkmak istemedi. Ama Instagram'a kabzeleri değiştirdikten sonra beraber bir fotoğraf atacağız. Bu da bitti arkadaşlar, artık söyleyecek bir şey yok. Her zaman dediğim gibi hoşça kalın, dostça kalın ve herkese şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.